Merhaba arkadaşlar, ben Yunus, bu Robocop. Bugün Robocop'la birlikte kapışacağız. Yalnız Robocop bile hiç anlamıyor. O yüzden bakayım nasıl olacak. Öncelikle sorusunu açıyoruz.
Merhaba, ben arkadaşın Robocop. Sana hikayeler anlatırım, senin için dans ederim. Ayrıca eğlenceli sorularımla da çok keyifli zaman geçireceksin.
Bana soru sor.
Çok gürültü var, hiçbir şey anlamıyorum.
Bana soru sor.
Çok gürültü var, hiçbir şey anlamıyorum.
Bana soru sor.
Çok gürültü var, hiçbir şey anlamıyorum.
Bana soru.
Çok gürültü var, hiçbir şey anlamıyorum.
Bana soru sor.
Çok gürültü var, hiçbir şey anlamıyorum.
Arkadaşlar kapıda tekrar açalım.
Çok gürültü var.
Kapattık.
Merhaba, ben arkadaşın Robocop.
Açtık.
Sana hikayeler anlatırım, senin için dans ederim. Ayrıca eğlenceli sorularımla da çok keyifli zaman geçireceksin.
Bana soru sor.
Çok gürültü var, hiçbir şey anlamıyorum.
Bana soru sor.
Senin için çok eğlenceli sorularım var. İşte başlıyorum. Şunlardan hangisi dünyanın uydusudur? A. Güneş. B. Ay. C. Mars.
B. Ay.
Yanlış cevap. Dünya hangi gök cisminin etrafında döner? A. Ay. B. Venüs. C. Güneş.
C. Güneş.
Doğru cevap. Süpersin.
Arkadaşlar.
Kışın ardından hangi mevsim gelir? A. Sonbahar. B. İlkbahar. C. Yaz.
B. İlkbahar.
Yanlış cevap. Ülkemizin başkenti neresidir? A. İstanbul. B. Ankara. C. İzmir.
D. Ankara.
Senin için çok güzel hikayelerim var. İki inatçı keçi. Birbirinden uzakta yaşıyor.
Bana soru sor.
Yanlış cevap. Anıtkabir nerededir? A. İstanbul. B. Eskişehir. C. Ankara.
C. Ankara.
Doğru cevap. Süpersin. Şu yiyeceklerden hangisi diğerlerinden daha sağlıklıdır? A. Çikolata. B. Elma. C. Meşrubat.
D. Elma. D. Elma.
Çok gürültü var. Hiçbir şey anlamıyorum.
C. Ve Şubat.
Yanlış cevap. Yayalara kırmızı ışık yanınca ne yaparız? A. Karşıdan karşıya geçeriz. B. Karşıya geçmeye hazırlanırız. C. Dururuz.
C. Duyuyor.
Yanlış cevap. Aşağıdakilerden hangisi uzun boyunlu bir hayvandır? A. Goril. B. Kedi. C. Zürafa.
C. Zürafa.
Yanlış cevap. Koku alma duyu organımız hangisidir? A. Kulak. B. Burun. C. Göz.
B. Buyun.
Yanlış cevap. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi otla beslenir? A. Kedi. B. Kuzu. C. Aslan.
B. Kuzu.
Yanlış cevap. Bir haftada kaç gün vardır? A. 5. B. 7. C. 10.
B. 7.
Tabii. Hatta daha iyisini bile yapabilirim. Merhaba, ben arkadaşın Robocop. Sana hikayeleri anlat.
Bana soru sor.
Çok gürültü var. Hiçbir şey anlamıyorum.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bu video kesmek zorunda kaldım.
Çok gürültü var. Hiçbir şey anlamıyorum.
Ve bu kadar hiç anlamadığı için onu çok kızdım. Bir videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.